Başbakan Ünal Üstel, Metehan sınır kapısında incelemelerde bulundu. İncelemeler sırasında basına konuşan Üstel, Metehan'ı güzel bir hale getirmeye çalıştıklarını ifade ederek Metehan'dan geçiş yapan insanlarımız artık sıkışıklık yaşamayacak dedi. Kamu Sen Genel Başkanı Metin Atan tarafından yapılan yazılı açıklamada 3,84 olarak açıklanan Ocak ayı hayat pahalılığı oranının inandırıcı olmadığını ifade ederek Ocak ayında hayat pahalılığının 3,84 olarak açıklanması akla zarar vermektedir dedi. Ocak ayı başında İtalya'da tutuklanan Kıbrıslı Türk avukat Akan Kürşat yarın Güney Kıbrıs'a iade ediliyor. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu 4 yılda 20 tane okul yaptıklarının altını çizdi. Muhalefete de seslenen Çavuşoğlu, onlar çocuklara kitap, defter bile sunamadılar ama biz çocukları sınıfsız bırakmadık dedi. Girne İyilik Derneği sorumlusu Oya Kutsal'la eski Zeyko Yağ Fabrikası Müdürü Ali Bağlarbaşı, Girne'de uzun zamandır atıl halde bulunan Zeyko Yağ Fabrikası'nın yeniden topluma kazandırılmasını istiyor.